Herkese merhaba, ben Tatlı Tavşik. Bir gün çok canım sıkılıyordu ve aniden telefonuma bildirim geldi. Kübra Nisa video atmıştı. Onu izledim, çok mutlu oldum, çok eğlendim, danslar ettim, uhu yaptım, çok mutluyum. Şimdi ne zamanı biliyor musunuz? Kübra Nisa'nın harika videosuna like atmak ve abone olma zamanı. Abone ol, abone ol, sakın unutma, abone ol, abone ol. Sizi seviyorum, bay bay. La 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 la, benim tatlı maymuşum, benim güzel maymuşum. Ya kardeşim, e, senin maymuşuna ne oldu? Sen niye oynamıyorsun onunla hiç?
Benim maymuşum kayboldu galiba. Bulamıyorum, arıyorum, arıyorum, evde bulamıyorum.
Ya niye kaybediyorsun? Bize bunları annem almıştı, hatırlasana. Çok güzel bir yerden almıştı hem de. Çok güzel, bu maymuşların sihirli olduğuna inanıyorum ben. Hep bize şans, mutluluk getirdi. Hem de çok eğlenceli. Baksana ya, çok tatlı. <laughs> Kulakları da pembik pembik.
Evet, evet.
<laughs> Ee, kardeşim birazcık e, annemin yanına aşağı mı insek ya?
Ee,
Burada yapacak pek bir şey yok.
ben de öyle diyecektim. İnelim ya. Gel.
Aynen. Hem belki yemek yeriz. Hadi ya. La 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 la. Koş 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 koş. Hadi beni yakala. Elim sende oynuyoruz, tamam mı? Elim sende. Bak duy bir dakika duy.
Ama merdivenlerden düşme sakın ha, dikkat et.
Yok yok. Hadi. Hop. Elim sende. Yakalayamaz. Yakalayamaz.
Yakalayım, yakaladım.
Yakalayamaz. <laughs> Yakalayamadın ki.
Ay.
Duy bir dakika kardeşim, duy.
Aa.
Annem bize mamalar pişirmiş. Anne, o güzel gözlerinden öpüyorum seni.
Oo.
Çok güzel yapmışsın ya anneciğim. Ana. Kız.
Teşekkür ederim anne.
Bir dakika duy.
Ne oldu?
Duy. Yemekler. Anneciğim yemekleri niye kaldıydın ya? Yayamazlık yapıyoruz diye mi?
Şaka yapıyor galiba bize.
<laughs> Evet.
Şaka yaptım kızım.
He.
Hayır.
Lütfen anneciğim, lütfen. <laughs>
Mama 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 geldi.
Ay evet ya, nem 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 nem. Cici annem benim ya.
Nyam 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 nyam.
<laughs> Nem nem. Ben yedim doydum. Kalkacağım. Şimdi biraz yayamazlık yapma zamanı. Of, canım sıkıldı biraz. Ne yapacağım? Şu süpürgeyle mi oynasam, evi batırsam? Ne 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 ne. Anne süpürgeye çekiyorum her yeri. Sen de çekiyorum. Süpürmenin gücü. Nerede benim kardeşim? Pratik gel. Senin popişini çekeceğim süpürgeye. Çabuk gel. Koş. <laughs>
Ben, ben de temizliyorum.
Koş koş. Annem bizi gebertecek. Bana ne ama ya, çok eğlenceli. <laughs> Annem bizi yakalayamaz ki. Annem bizi yakalayamaz ki. <laughs> Ay.
Çocuklar yapmayın.
Tamam tamam anneciğim, tamam. Biraz yoruldum. Hemen enerji almalıyım. Nem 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 nem. Ay, ay, çok hızlı yedim ya. Ağzım yoruldu. Gerçekten ağzım yoruldu.
Ah, he, efendim.
Kübra, dışarı çıkalım mı?
Ay çıkalım ya lütfen. Baksana bugün havada ne güzel, gökyüzüne bak, en sevdiğim renk. Pembemsi ama pembe de değil, mor. Mor civert olmuş renk.
Bak bu sefer sen annemden izin iste. Ben isteyemiyorum. Her zaman ben istiyorum.
Ya bana niye izin versin? Ben o kadar yaramazlık yapıyorum ki beni asla izin vermez, dışarı çıkartmaz asla beni bence ama.
Ben söyleyeyim mi gene?
Tamam hadi söyle, ben de söyleyeyim. Israr edince bırakayım mecburen.
Tamam bakayım. Anneciğim,
Efendim oğlum.
biraz dışarıda oynayabilir miyiz?
Evet lütfen anne bak, hem iki kardeş oynayacağız, hiç yaramazlık yapmayacağız. Kimselere de uymayacağız, uslu olacağız, söz.
Ee, tamam oğlum kızım. Çıkabilirsiniz ama hemen gelin tamam mı? Hava karardı.
Ha?
Ay tamam anneciğim, hava kararmadı daha, saat erken. Ee, neyse anneciğim biz dışarıdayız, tamam uzağa gitmeyeceğiz. Gidip oynayalım sen de bize. Ee, belki çikolatalı pasta yaparsın akşama. <laughs> En sevdiğim şey.
Tamam kızım.
Tamam anneciğim hadi öpüyorum.
Yaşasın. Hadi o zaman çıkalım kardeşim.
Tamam hadi koş koş, ne duyuyoruz ya.
Ne duyuyoruz?
Hop koş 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 koş. Ay bu yere tırmanmayı çok seviyorum. Aa, ama tırmanamıyorum.
Lay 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 lay.
Hadi gel tırman tırman tırman. Hop.
Düşeceksin, düşeceksin.
Bu yanın manzarası çok güzel ama ya ne yapayım. Ops. <laughs> Çok güzel ya.
Oy, süpermiş.
Çok güzel kayılıyor baksana ya, çok güzel. <laughs> İyi ki devasa bir örümcek gelmiş ve bizim buraya böyle şey yapmış.
Ama annem görmesin ha kızar.
<gasps> Ay aynen, annem görse bacaklarımızı kırar. Gel gel.
Baksana dışarıda neler var görüyor musun?
Heh.
Bugün Cadılar Bayramı.
Aynen ya. Evet cadılar bayramıymış, cadıların bayramıymış. Cadıların hepsi bayramı kutluyormuş, bayrama gitmiş. O yüzden hiçbir cadımız yok. <laughs> Pratik.
Aslında şeker toplayabilirdik bugün.
Pratik, ben annemin süpürgesini çaldım. Ondan mı şeker toplasak, ne yapsak? <laughs>
Ay, çok iyi, iyi fikir.
Aynen, annem şimdi süpürgeyi ayasın duysun, ayasın duysun, bulamasın. Ben de tabii ki hemen yayamazlık yapayım. Ya, sokakları süpürmece. <laughs> Ay, ay bir dakika. Ay, ay kırıldı galiba. Ay, ay kırıldı. Ay, eyvah annem bakıyor.
Ne oldu, bozuldu mu?
Duy duy, annem içeriden bana bakıyordu. Ay neyse dönmüş. Kıydım kıydım onu pratik ya. Ben bu yayamazlıkla var ya başıma gelmeyen kalmıyor. Hep ya, hep yayamazlıklarımdan geliyor başıma.
Tamam tamam merak etme ben söylemem. Ben bir şey görmedim.
Tamam. Heh, tamam süpersin. En yakın dostum kardeşimsin. Ah, ah hiç kimse yok oynayacak ya. Bu mahallede hiç çocuk kalmadı pratik ya. Ne yapsak be kardeş? Sıkılıyoruz hep ya. Ah. Neyse dolaşalım şöyle biraz. Belki gider komşularımıza vur.
Bir bakalım mı şu evlere neler var?
Ay olur. Hadi gel. Şeker mi şaka mı yapalım? Aa pratik şeker torbamız vardı. Almadın mı onu yanına?
Aa, ben gidip alayım geliyorum.
Tamam git al da gel. Ben de şu evlere bakayım kimsecikler var mı? Bakayım bakayım bakayım. Ee, şöyle kapısını çalayım, açayım belki. Dindon dindon şeker mi şaka mı yoksa e, öpücük mü? Açmadı ya. Of hiç açmıyor kapıyı kimse ya.
Ana. Bu eve bir az önce birisi giydi. Çok kayıp birisiydi hem de. Ya bu benim kardeşim nerede kaldı? Pratik koş, Pratik koş.
Geldim, geldim.
Heh. Ay Pratik.
Aydım.
Süper. Pratik çok kayıp bir şey gördüm ya. Şu karşıdaki ev var ya, oraya çok kayıp birisi giydi. Böyle simsiyah kapkara bir şeydi ya. Yani böyle şeye benziyordu. Nasıl söylesem ki? Ee, cadıya benziyordu.
Cadıya mı?
Evet işte cadıya benziyordu.
A, bak gördüm, gördüm bak. Eee, amca merhaba, cadı mısın sen?
Aa.
Ana uçuyor.
Ya Pratik manyak mısın? Cadı amcam oldu. Cadı kadın oluyor. Manyak. <laughs>
Neden? Eee, ama o a amcaya benziyordu. Kadına benzemiyordu ki.
Ya du duy bakayım, duy duy bakayım, seslenince anlarız.
Bak.
Bir şey diyeceğim.
Hey çocuklar, ne yapıyorsunuz burada?
Gördün mü?
Anam bu ne be? E, merhaba, şeker mi şaka mı? Bu eve girdiğinizi gördüm. Şeker mi şaka mı? Şeker mi şaka mı?
<laughs> Benim giremeyeceğim ev yok ki çocuklar.
Ne?
Evet, bana her kapı açık. Siz nereye girmek istiyorsunuz bakayım?
Ee, biz hiçbir yere girmek istemiyoruz aslında da. Bir şey diyeceğim. Bu arkandaki şey uçan süpürge mi yoksa?
Evet evet ben bir cadıyım ya. Yani cadılar dünyasında iyi bir büyücüyüm desem daha doğru olur.
Ya bir şey diyeceğim. Ben cadıların hepsini kız zannediyordum ama sen kız değilsin galiba.
Yok, ben cadılar dünyasının en yaşlı büyücülerinden bir tanesiyim.
O!
He, sen de cadı sayılırsın. Peki neyse. Ee, biz de binebilir miyiz ya?
Amca.
Ne güzelmiş. Amca uçuyor mu o? Bir uçsana bakalım biz sana.
Uç uç.
Uç uç deyince uçuyor mu? Oha!
A!
Pratik kardeşim şuna bak ne kadar havalı ya. Çok güzelmiş.
Ya, bu gerçek bir cadı.
Evet.
Aa, şuraya bak.
İstiyorsanız sizi de gezdireyim çocuklar.
Eee, g gezmek isteyiz.
İsteyim. Çok isteyim hem de. Allah'ım ne güzel bir şeymiş bu böyle ya.
Ben biniyorum kardeşim.
Duy ben de biniyorum. Ah, ah, duy ben de bineceğim.
O.
Ay, çok küçüğüm binemedim.
Duy kardeşimi ay kardeşim de gelsin.
Cadı Oğuz abi bir duy. Heh bindim.
A,
Hmm.
<laughs> Aa, uçur bizi cadı abi.
bindik.
Uçur. Aa, çok güzel.
Uçuyoruz.
Yuppi. Aa, çok eğlenceli. Daha hızlı, daha hızlı. Son sürat. Ay çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. <laughs> Ay, ay, ay başım döndü. Ay, ay ne yapıyorsun cadı abi? Başımı çarptım.
<laughs> Çocuklar eğlendik mi?
Evet çok eğlenceli. Kardeşim iyi misin? Çok eğlenceli değil mi?
Çok eğlenceli, olmaz olur mu? Bu bir gerçek cadı.
<laughs> Evet bu kesinlikle gerçek bir cadı. Ay ay oha bütün bütün şehri dolaştırdı bizi. Ay ay başım dönüyor. Amca cadı abi yeter evimize götür, akşam oluyor, annem kızacak bize.
Hmm, çok mu umurumdasınız zannediyorsunuz çocuklar?
Ne nasıl yani?
Nasıl?
Tabii ki sizi kaçırıyorum şu anda salak çocuklar.
Ne? Kaçıyor mu?
Ya, şaka yapıyorsun sen, ben biliyorum.
Evet şaka yapıyorsun, bırak bizi, annem gebertir seni var ya.
Ha.
Tabii tabii şaka şaka. Siz öyle zannetmeye devam edin.
Hı, bu yası ne ya?
Neye götürüyor?
Bizi bu yak tamam mı? Bu yası çok korkutucu. Beni korkutmaya başladın artık.
Açıl susam açıl.
Ana!
Aa, aa, aa.
A a!
Ana, anne, ana, bu ne be?
Hmm.
Ya sen de şaşkın bir cadısın.
Hadi inin.
Bu yaya bile diyemiyor. Ay, ay.
İn aşağı in.
A e Cadı cadı amca.
Ay indim. Ah, lan ne oldu? Kapı çarptı bana ya.
Gir.
Allah cezanı vermesin.
A, kardeşimi ne yaptın? Ezildi.
Aa, dur kardeş.
Lan girin lan içeri. Gir.
Cadı abi Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Ana!
Ölmekten beter ettin bizi ya. Hem kardeşim hem de beni iki kere kapı çarptı ya.
Hmm, girin.
Bu nasıl kapı ya? Senin sihirlerin bile yanlış.
Fokus. Fokus.
Ha?
Çabuk.
Amca ş korkutma bizi.
Ya biz...
Biliyoruz ki şaka yapıyorsun bize. Bugün Cadılar Bayramı biliyoruz.
Evet, evet.
Hmm, tabii tabii. Geçin şuraya.
Hı? Tamam, tamam.
Nereye?
Ne?
Şurada, şurada durun.
Neden?
Şeker
Dur. Sen de dur lan erkek çocuk.
şeker vereceksin mi?
Hokus pokus.
Aa!
Ana! İ
Şimdi hala şaka mı zannediyorsunuz salak
Oha!
A!
çocuklar?
Bu yaş çok korkunç.
Ben ş ben zannetmiyorum artık.
Pratik. Ben de zannetmiyorum.
Annenizin telefon numarasını verin bakayım.
Ben korkuyorum kardeşim.
Ee, annemin telefon numarası neydi ya? Hatırlayamadım. Duy düşüneyim. He, he tamam hatırladım. sıfır üç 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 yedi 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 bir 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 ee, on üç on üç. Bir şey diyeceğim. Cadılar hiç telefon kullanayım mı be? Senin sihirle ulaşman gerekiyor. Sen nasıl bir cadısın ya? <laughs> Olmamışsın sen.
Hiç gerek yok. Annene böyle daha çabuk ulaşırım.
Allah Allah ya, ne saçma.
Heh, çalıyor bir dakika. Bakayım ne zaman açacak.
Ya pratik şaka yapıyor bize kardeşim ya, boş ver. Biz bunu kandırıp kaçalım.
Şaka yapıyor ya. Düşün bak annemizi arıyor.
Aynen.
İyi bir cadı bu.
Alo.
Aynen.
Alo.
Alo, alo efendim.
Şu anda sesiniz diyafonda efendim. Çocuklarınız elimde. Ben sihirbaz Arthur.
Nasıl?
Çocuklarınızın ikisini de kaçırdım. Bana eğer bir milyon dolar para getirmezseniz bir tane kızınızın saçını, diğerinizin de oğlunuzun da saçını görürsünüz sadece. İkisinin de saçını görürsünüz yani.
Niye?
Çabuk çabuk.
E, kurtar bizi.
Anne imdat, anne bu bizi gerçekten kaçırdı ama bu çok şaşmak bir cadı ya. Anneciğim imdat, anne, anne duy duy sakın para verme.
Tamam bu kadar yeter.
Duy duy.
Nerede kızım?
Aa.
Hala sesi geliyor. Neticemde çalıyor telefon. Kapan lan.
Anne, anne sakın bir milyon dolar verme, çok pahalı ha. Biz kaçayız merak etme. Çıkıt kapandı galiba.
Ne biçim çocuksunuz lan siz?
Sen ne biçim cadısın asıl be? Annemizi arıyorsun, telefon kullanan cadı mı oluyormuş be? Sen ne komiksin ya. <laughs> Ya aman.
Biz sıkıldık, bizi e evimize bıraksan artık.
Evet.
Ben, ben muhteşem bir cadıyım. Mesela size kanıtlayayım. Bu gördüğünüz çiçeği, bu gördüğünüz çiçeği şak çocuğa çevirebilirim.
Kanıtla hadi. Aa, nasıl yaptın onu?
Ana!
Güzelmiş bu numara.
Yet.
Başka neler yapabiliyorsun göster bakayım.
Rengini değiştiririm.
Oo, güzel. Kırmızı güzel ama kırmızı kalsın. <laughs> Peki e, Eflatun e, ne renk yapsın? Sarı yapabiliyor musun çiçeği bakayım?
Ne gerek var sarı yapmama? İstemiyorum.
<laughs> Yapamıyorsun değil mi ezik? <laughs> Ezik cadı. Sen dünyanın hatta bu yok evinin en ezik cadısısın değil mi? Bizi kaçırdın. <laughs>
Oh.
Kardeşim.
Hmm, biraz da bundan içeyim.
Efendim?
Bu gerçek bir cadı ha. Dikkatli konuş bence.
Gerçek mi? Ciddi misin?
Evet baksana. Rengi falan değişti bunun.
Aa, harbiden sen biraz beyazladın ya. Ne oldu sana ya? Korktun mu yoksa beyazladın?
Kanı kanın mı çekildi amca?
Ha?
Bir dakika sessiz olun. Büyücüler kendi dünyasındaki gazetelerini bu saatte okur.
Hı?
Bakayım. Büyücücük gazetesine yazmış.
Büyücücük gazetesi mi?
Bugün bugün Harry Potter trenin altında kaldı. İyi. Allah onu bildiği gibi yapsın zaten.
Allah Allah.
Evet.
Başka?
Ron Weasley ne olmuş? Mavi arabasının altında kalmış. Lan bunların hepsi de altında kalıyor bir şey ne? Aha. Hermione Granger kendi gibi bulanık biriyle evlendi Ron öldükten sonra. Bu ne biçim haber lan?
Ya of ne saçmalıyorsun sen ya. Bunların hepsi filmlerde vardı. Ee, lütfen bizi eve götür. Benim çok çişim geldi. Bu yere kakalayacağım yoksa tuvaletim geldi diyorum. Anlasana.
Lan siz benim şaka yaptığımı mı zannediyorsunuz lan?
Evet.
Al o zaman sana şakamı gerçek mi göstereyim küçüğüm.
Göster. Ne yapıyor ya?
Bak bu çiçeği gördün değil mi?
Evet. Aa yok etti.
Ya işte.
Ya nasıl yaptın bunu?
Evet.
Bir yerine mi sakladın? Bakayım bakayım halka.
Bir de böyle bir şey yapabiliyorum istiyorsanız.
Kokuna bakayım.
Silaha çevirebiliyorum.
Anneciğim, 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 anneciğim.
Ah!
Lan, lan ne oluyor?
Kaç, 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 kaç.
Polisler geliyor, polisler.
Şşt, sessiz olun.
Polisler mi?
Annemiz geldi. Sen yakalandın artık kötü cadı.
Hah, bakayım. Vallahi.
Hiçbir, hiçbir cadı yakalanmaz salaklar. Yok olur, kaybolur, toz olur ama yakalanmaz.
Ne? Ya bizi bıraksana anla artık. Tuvaletim geldi diyorum. Eve gitmem lazım bak. Annem de zaten özlemişti. Annemi özledim. Bırak artık. Korkuyorum artık.
Altına zırtlarsın lan. Seninle mi uğraşacağız?
Ben zaten yaptım kakamı altıma.
Aa bakayım. Eee pratik kardeşim ne pis koktun be. Azıcık tutaydım.
Dur annenizi arayayım. Daha pahalı olması lazım. Ağırlığı artmış sonuçta. Değeri artmış çocuğun.
Ne? Kaka yapınca ağırlığı mı artıyor? Kakaya da mı para versin annem ya? Saçmalama. Pratik polis sesi geliyordu dışarıdan galiba geliyorlar. Ha geliyorlar geliyorlar.
Gel, gel, geldiler.
Lan.
Polis amcalar imdat imdat polis amcalar
Ya.
Kurtarın bizi.
kurtarın.
Tamam tamam teslim oluyorum teslim. Allah sizi bildiği gibi yapsın.
<laughs> Anneciğim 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 kurtulduk anneciğim yaşasın.
Nasıl buldunuz lan beni?
Efendim anneciğim.
Yakalandı. Kötü cadı yakalandı.
Oho sana kötü cadı.
Oh!
Şaşkın cadı. Zaten kafamı kapıya sıkıştırdım ve çiçeği de çeviremedin, inanmıyorum sana, sen yalancısın. <laughs> Götürün bunu.
Özür dilerim. Hoşça kalın çocuklar. Tekrar görüşeceğiz.
Oh!
Ana gitti.
Alo! Abo! Pratik kardeşim. Cadı yok oldu. Amca neye gitti? Polis Amca bulsanıza.
Allah ne oldu biz de bilmiyoruz. Bir anda yok oldu ya.
Ana!
Polis amca iyi arayın buralardadır. Ya nereye gitti? Gerçekten sihirliymiş be. Cadı abi neredesin cadı abi? Cadı abi.
Nerede bu ya?
Eyvah kaçtı gitti.
Çocuklar. Çocuklar onun onun yerini biliyor musunuz?
Efendim polis amca. Amca ne bilelim.
Hayır.
Bir anda uçtu gitti güvercin gibi püf dedi gitti. Nereye gitti anlamadım vallahi ya. Hay Allah.
Şuradan kaç kaç, polis arabasından kaç hemen.
Ben de bilmiyorum.
Ha,
<chuckles>
Aa sesi geliyor.
sesini duyuyorum yukarıda.
Sesi geldi.
Koş. Yakalayın onları polis amca, buradan gelmiştik biz, yakalayın.
Eh, şuradan kaçayım ya.
Nerede ya? Ah ya kapıma vuracaktım. Aha burada.
Lan vurmayın.
Kaçma cadı. Kaçma. Ana skuterla kaçıyor.
Ah.
Lan süpürgem mi bozuldu, gel buraya.
Lan, ımm, martıyla kaçmaya çalışıyorum. Vurmayın lan.
<laughs> Ezik cadı gel buraya ya, çok komiksin.
Vurmayın. Ah!
Al sana al al.
Ay, ay. <chuckles> Pırtlama al tıpa.
Pratik gel sen de kakala üstüne biraz. Pratik kardeşim.
A p popoya popona tıpa takıyorum.
Duy duy. Ben k kamerayı almaya çalışıyorum, çekiyorum onları.
<laughs>
Tabii.
Ezik cadının süpürgesi bozuldu. Skuterla kaçıyor ya. <laughs> Ay, yakalayın onu polis amca da atın onu nezarete.
<chuckles>
Ama bağlayın ha, yoksa sihir yapıp kaçar yine. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşeceğiz.
Hoşça kal Cadılız Bey.
Nasıl görüşeceğiz? Yakalandın artık.
<laughs> Hoşça kal, hadi bay bay. <laughs> O hoşça sana kötü cadı. Bizi kaçırdın ama gördün gününü. <laughs>